Değerli dostlar, selamlar. Cumhurbaşkanı'nın vahim bir iddiayı montajlı bir videoyla gündeme getirmesi, bunu bir de ekranda itiraf etmesi. Bir bakanın Photoshop'lu fotoğraf kullanıp paylaşması, yine dönemin meclis başkanlığı yapmış, başbakanlık yapmış, bakanlık yapmış Binali Bey'in çünkü çaldılar diye bir yalanı ekranlarda söyleyebilmesi. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem dış politikada hem iç politikada birçok meselede aldandım demesi, kandım demesi, kandırıldım demesi, Obama ile ilgili kendi ifadesi bir değil, iki değil, üç değil, hep aldatıldım demesi. Yani buna rağmen, ya gerçekten buna rağmen AKP'nin her söylediğine inanmak, her söylediğine hiç sorgusuz sualsiz inanmak, artık buna bilgisizlik, cehalet falan demek mümkün değil. Bilinçli bir kötülük halidir bu artık. Bakın, sorgusuz sualsiz %100 inanmak. Yani bir partiyi, bir siyasetçiyi desteklemek gayet normal. Hiç kimse buna bir şey demez. Ama bunları arka arkaya yaşamış, görmüş bir vatandaş olarak sorgusuz sualsiz her söylediğini peşinen doğru kabul etmek, bir başkası için suçladığı her suçun doğru olduğunu kabul etmek, bunlar dediğim gibi çok da iyi tanımlamaya girmiyor pek. Hepinize saygılar sunuyorum.